İslam dininin iman boyutu vardır. Öte yandan muamelat, ibadat boyutu vardır. Bu muamelat kısmında işte ceza ile alakalı da bir takım hükümleri bulunmaktadır. Mesela İslam hukukunda kısas var. Bir kimse haksız yere bir başkasını öldürdüğünde, suçu sabit görüldüğünde o da devlet eliyle idam ediliyor, öldürülüyor. Bu dinin bize bildirdiği hükümlerden birisi. Bir başkası ise Es-sârigu ve sârigatu faktau eydiyehuma, hırsızlık yapan erkek ve kadının ellerini kesin. Hırsızlık yapanın suçu sabit olduğunda elinin kesilmesi diye bir hüküm de var. Ve şeriat denildiğinde pek çok kimse daha çok bu ikisini biliyor. İşte şeriat adam öldürmektir kısas yoluyla ve şeriat hırsızın elini kesmektir diyorlar. Şeriatta bunlar var, yok değil ama şeriat bunlardan ibaret de değil. Ve kısas günümüz şartlarında pek çok ülkenin hem de Müslüman olmayan ülkelerinde uyguladığı bir hükümdür. Amerika'da da idam cezası var. Rusya'da var, Çin'de var, dünyanın büyük devletlerinde var. Ama Türkiye Avrupa Birliği'ne uyum yasaları çerçevesinde 2001 yılında bunu uygulamayı kaldırdı. Öte yandan İslam hukukunda hırsızlık yapanın elinin kesilmesi gibi ilk anda insana ağır denilebilecek bir hüküm. Kur'an'da bu da var. Bununla ilgili bir kısmı okuyacağız. İşte sabık temsil gibi eskide hürriyetin başında bazı dindar mebuslar eski Said'e dediler. Bediüzzaman kendi hayatını ikiye ayırıyor. Eski Said, yeni Said. Eski Said dediği Osmanlı döneminin Said'i, yeni Said dediği de Cumhuriyet'in Said'i. Eski Said döneminde daha böyle içtimai, sosyal meselelerle iç içe ve ülkeyi idare edenlerle işte görüşebilir durumda. Darülhikmetül İslamiye'de bir aza durumunda. Ayasofya Camii'nde vaazları oluyor ve tanınan birisi. Ve bazı dindar mebuslar Osmanlı zamanı eski Said'e dediler. <clears throat> Sen her cihette siyaseti dine, şeriata alet ediyorsun ve dine hizmetkar yapıyorsun ve yalnız şeriat hesabına hürriyeti kabul ediyorsun. Ve meşrutiyeti de meşruiyet suretinde beğeniyorsun. Demek hürriyet ve meşrutiyet şeriatsız olmaz. Bunun için seni de şeriat isteriz diyenlerin içine 31 Mart'ta dahil ettiler. Yani milletvekillerinin demiş olduğu şu, yani sen hep din noktasından meseleye bakıyorsun. Meşrutiyeti de, hürriyeti de şeriata uygunluğu ölçüsünde ele alıyorsun. Yani meşrutiyet olmalı ama meşrutiyeti meşru'a, şeriata uygun meşrutiyet olmalı. Hürriyet olmalı ama sınırsız bir hürriyet değil, dinin ölçüleri çerçevesinde bir hürriyet olmalı. Dini böyle ön plana çıkardığından dolayı 31 Mart'ta şeriat isteriz diyenlerin içine seni de dahil ettiler, yargılandın diyorlar. Evet, yargılanıyor, beraat ediyor. Eski Said onlara demiş ki, evet, milleti İslamiye'nin sebebi saadeti yalnız ve yalnız hakaik İslamiye ile olabilir. Yani İslam milletlerinin saadete kavuşması İslamiyet'in hakikatleriyle olabilir. Ve hayat içtimaiyesi ve saadeti dünyeviyesi şeriat-ı İslamiye ile olabilir. Toplum hayatı ve dünyadaki mutluluğu ancak İslam'ın hükümlerine göre olabilir. Şeriat demek yol demek. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ifadedir. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِعْهَا. Allahu Teala peygamberimize hitaben buyuruyor ki, sonra biz seni bir şeriat üzere kıldık, o şeriata tabi ol. Şeriat denildiğinde kelime anlamı itibariyle yol ve bununla kastedilen Allah'ın gösterdiği yol. Yani dolayısıyla günümüzde hani bazıları ben Müslümanım ama şeriata karşıyım diyebiliyor. Bu cümleleri doğru değil. Bir Müslüman haşa şeriata karşı olamaz. Ve şeriatta el kesmek ve yani hırsızlık yapan elini kesmek, öte yandan adam öldürenin ceza olarak devlet eliyle öldürmek, bunlar var. Bunlar şeriatın hükümleri ama şeriat sadece bu hükümlerden ibaret de değil. Dinin tamamına şeriat de deniliyor.
Evet, Müslümanların şu dünyada mesut olması İslam hakikatleriyle olabilir ve toplum hayatı ancak İslam'a göre tanzim edilirse kemalini bulur. Yoksa adalet mahvolur. Emniyet zir-ü zeber olur. Emniyet, birbirine güven yerle bir olur. Ahlaksızlık, pis hasletler galebe eder. İş yalancıların, dal kavukların elinde kalır. Size bu hakikati ispat edecek binler hüccetten bir küçük numune olarak bu hikayeyi nazarı dikkatinize gösteriyorum. Bir zaman bir adam bir sahrada bedeviler içinde ehl hakikat bir zatın evine misafir olur. Bakıyor ki onlar mallarının muhafazasına ehemmiyet vermiyorlar. Hatta ev sahibi evinin köşesinde paraları oralarda açıkta bırakmış. Misafir zat hane sahibine dedi: Hırsızlıktan korkmuyor musunuz? Böyle malınızı köşeye atmışsınız. Hane sahibi dedi: Bizde hırsızlık olmaz. Misafir dedi: Biz paralarımızı kasalarımıza koyduğumuz ve kilitlediğimiz halde çok defalar hırsızlık oluyor. Hane sahibi demiş: Biz emri ilahi namına, adalet-i şer'iye hesabına hırsızın elini kesiyoruz. Misafir dedi: Öyleyse çoğunuzun bir eli olmamak lazım gelir. Hane sahibi dedi: Ben 50 yaşına girdim, bütün ömrümde bir tek el kesildiğini gördüm. Misafir taaccüp etti, dedi: Memleketimizde her gün 50 adamı hırsızlık ettikleri için hapse sokuyoruz. Sizin buradaki adaletinizin %1'i kadar tesirli olmuyor. Hane sahibi dedi: Siz büyük bir hakikatten, vacip ve kuvvetli bir sırdan gaflet etmişsiniz, terk etmişsiniz. Onun için adalet hakikatini kaybetmişsiniz. Maslahat-ı beşeriye yerine adalet perdesi altında garazlar, zalimane ve tarafgirane cereyanlar müdahale eder, hükümlerin tesirini kırar. Burada cezanın caydırıcılığı görülüyor. Bir zamanlar mesela İstanbul gibi büyük şehirlerde, metropollerde kapkaç olayları çok arttı. Ve bunlar 18 yaşından küçük çocuklara yaptırılıyor. Şebekeler kurulmuş ve o şekilde yani yakalanmış da olsa pek bir fazla bir ceza almadan kurtuluyor. Ve o zaman hükümetler baş edemedi bununla. Neticede cezayı artırdılar. Cezayı artırınca kapkaç olayları büyük ölçüde bitti. Yani dolayısıyla burada İslam hukukuna göre hırsızlık yapanın elinin kesilmesi meselesi her şeyden önce ellerin kesilmemesi için, hırsızlığın önünü kesmek için.
Yoksa insanların eli kesilsin o anlamda değil. Nitekim işte bizim burada hırsızlık olmaz diyen kişi, ben diyor 50 yaşına girdim, bütün ömrümde bir tek el kesildiğini gördüm. Burada cezanın caydırıcılığı kendini hissettiriyor ve bir de Allah'ın hükmü. Yani toplum inançlı bir toplum olduğunda Allah hırsızlığı yasaklamış ve hırsızlık yapacak olursam bu el benden gidecek. Ve bunu böyle bildiğinde kolay kolay hırsızlığa cesaret edemiyor. Bizde bir hırsız elini başkasının malına uzattığı dakikada haddi şer'inin icrasını tahattür eder. Arş-ı ilahiden nazil olan emir hatırına gelir, imanın hassası ile, kalbin kulağı ile kelam ezeliden gelen ve hırsız elinin idamına hükmeden es-sârigu ve sârigatu faktav eydiyehuma, hırsızlık yapan erkek ve kadının ellerini kesin ayetini işitir gibi iman ve itikadı heyecana, hissiyat-ı ulviyesi harekete gelir. Ruhun etrafında vicdanın derin yerlerinden o sirkat, hırsızlık meyelanına hücum gibi bir halet ruhiye hasıl olur. Nefis ve hevesten gelen meyelan parçalanır, çekilir, gitgide o meyelan bütün bütün kesilir. Çünkü yalnız vehim ve fikir değil, belki manevi kuvveleri, akıl, kalp ve vicdanı birden o hisse, o hevese hücum eder. Haddi şer'i tahattür ile şeriatın hükmünü hatırlayarak ulvi zecr ve vicdani bir yasakçı o hissin karşısına çıkar, susturur. Evet, iman kalpte, kafada daimi bir manevi yasakçı bıraktığından fena meyelanlar nefisten çıktıkça yasaktır der, tard eder, kaçırır. Bu çok önemli bir nokta. Şöyle bir örnekle anlatayım. Diyelim ortaokul son sınıfta bir öğrenci, yarın çok önemli bir sınavı var. Şöyle pencereden dışarıya baktığında arkadaşlarını oyun oynarken görüyor. Ve içinde çok kuvvetli bir his meydana gelir. Ben de dışarıya çıkayım, oynayayım. Ama öte yandan aklı devreye girer ve der ki yarın senin çok önemli bir imtihanın var. Başarısız olursan hiç de iyi olmayacak. Dersine çalış, Daha sonra oyun oynarsın. Ve bu şekilde her ne kadar içinden gelen bir his onu oyuna sevk etse de akıl, kalp, vicdan bunlar devreye girdiğinde oyuna gitmekten vazgeçecek. Benzeri bir şekilde hırsızlık yapmayı düşünen bir kimse imanı varsa hükmü zaten bilecektir. Allah hırsızlığı yasaklamış. Bir de kuvvetli bir ceza vermiş. Hırsız elinin idamına hükmeden hırsızlık yapan erkek ve kadının elini kesin. Böyle bir hüküm vermiş. Dolayısıyla içinde böyle menfi duygular hırsızlığa yönelik harekete geçebilir. Der ki işte çal, kısa zamanda zengin olursun. Bu nefisten gelen bir meyil. Ama öte yandan akıl, kalp, vicdan onlar da diyecek ki ya sen ne yapıyorsun? Allah'ın emrine karşı mı geliyorsun? Kaldı ki yakalanacak olursan artık bu elin burada olmayacak. Bu defa karşı kuvvetler harekete geçmiş olacağından o kimse kolay kolay hırsızlığa cesaret edemeyecek. Mesela kısasla alakalı ayette de velekum fil kısası hayatun deniliyor. Kısasta sizin için hayat var. Kısas bir yönüyle öldürmek. Yani katilin öldürülmesi, devlet eliyle öldürülmesi. Yani katili öldürmekte hayat var. Ne demek? Böyle bir hüküm toplumda uygulandığında katil olmayı düşünenler öldürmekten zaten vazgeçecek. Böylece öldürmeyi düşündükleri hayatta kalmış olacak. Öldürmediklerinden dolayı kendileri de yine yaşamış olacaklar. Benzeri bir durum hırsızlıkla ilgili hükümde var. Evet, burada günümüz kanunlarına göre çok sert denilebilecek bir uygulama var. Hırsızlık yapanın suçu sabit olduğunda elinin kesilmesi. Ama bu sert hüküm insanları hırsızlık yapmaktan caydırıcı bir özellik taşıyor. Hele imanı da varsa, imanı olan bir kimse ben ne yapıyorum, Allah'ın emrine karşı mı geliyorum der ve hırsızlık yapmak meylinden kurtulmuş olur. Öte yandan dünyevi cezasını düşündüğünde de elinin kesildiğini hayal eder ve bu da onu böyle bir durumdan kurtarmış olur. Bir başka olayla konuyu noktalamak istiyorum. İki kişi tartışıyorlar. Bunlardan birisi diyor ki ben diyor şeriata karşıyım.
Müslümanım ama şeriata karşıyım. Diğeri de diyor ki şeriata karşı olan Müslüman olamaz. Ama herhalde sen şeriatın ne olduğunu bilmiyorsun. Şeriat Allah'ın yoludur, peygamberin gittiği yoldur, Kur'an'ın gösterdiği yoldur. Ben şeriata karşıyım derken bunlara karşıyım mı demek istiyorsun? Muhatabı tövbe tövbe diyor, onu kastetmiyorum. Ama ardından da diyor ki ama diyor şeriatta işte el kesmek de var. Bu ağır bir hüküm değil mi? Bunu kabulde zorlanıyorum diyor. Muhatabı ona diyor ki sen diyor bak devlet memurusun. Diyelim 30 yıl devlete memuriyet yaptın ve birikmiş param var. Emekli oldun. Diğer gün bu parayla diyelim bir ev alacaksın. Biriktirdiğin parayla ev alacaksın. Parayı eve getirdin. Ama nasılsa o gün evinize bir hırsız girdi. Senin 30 yıllık birikimini aldı gitti. Ardından sen bu adamı tuttun, yakaladın. Ne yaparsın? O da diyor ki öldürürüm onu. Demiş ya ileri gitmedin mi? Şeriat elini kesin diye hüküm veriyor. Sen adamı öldürdün. Yani insanlar kendine dayandığında iş elinin kesilmesi hükmünün bile hafif kaldığını düşünebiliyorlar. Ama sadece aklıyla meseleyi değerlendirdiğinde tabii elin gitmesi çok büyük bir olay. İnsan işlerini eliyle yapar ve bundan dolayı bu çok ağır bir hüküm. Günümüzde bu kabili tatbik olamaz gibi. Oradan şeriata karşı çıkmaya kendinde bir cesaret bulabiliyor. Halbuki bu ifade ettiğimiz gibi hırsızlığın önüne geçmek içindir. Uygulandığı zamanlarda da toplumda pek hırsızlık olmamıştır. Adam öldürenlere kısas cezasının, idam cezasının uygulandığı dönemlerde de insanların birbirini öldürmeleri olayları nispeten daha azalmıştır. Dolayısıyla şeriat haşa kötü bir şey değil. Allah'ın dini, Allah'ın hükümleri ve diğer alemde mutlu olmamız, şeriatın hükümlerini uygulamaktan geçtiğimiz gibi dünyadaki saadetimiz, huzurumuz da yine bu hükümleri uygulamaya bağlı.